Süleyman Demirel Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Türker Taşaltın Konferans Salonu'nda Üniversite Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan tarafından Profesör Doktor Fatma Sevil Gülçur'a topluma sağladığı önemli katkılarından dolayı Toplumsal Katkı Ödülü takdim edildi. Ödül takdiminin ardından Profesör Doktor Fatma Sevil Gülçur, Köyden Kente Geçiş, Anadolu'da Kalkolitik Çağ başlıklı bir konferans sunumu gerçekleştirdi. Konferansa katılım sağlayanlar düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Arkeoloji alanında büyük hizmetler vermiş bir hanımefendi. Onun için kendisini onur etmek istedik. Buraya çağırdık. Hem gençlerimiz ondan feyiz alsınlar. Bundan sonraki hayallerini gerçekleştirmek için neler yapmaları gerektiğini hocamızdan dinlesinler, öğrensinler diye düşündük. Çok mutluyuz hocayı burada gördüğümüz için.
Arkeolojinin kırsal alanlarda oradaki halkla iç içe oluşunun en güzel örneklerini kendi kazı çalışmalarında onlarca kadın işçiyi çalıştırarak bölge kadınlarına verdiği destekle, çeşitli eğitimlerle onların kendi yaşamlarında ayakları üzerinde durabilmesini sağlayan önemli bir girişimi de başlatmış.
Yeni bir şey öğretmek her zaman son derece güzel. Biz de çünkü onları yaparken kendimiz de öğreniyoruz. Yani yeniden dipnotlara bakıyoruz, kaynaklara bakıyoruz, doğru mu yazdık diyoruz, acaba tarihlerde bir değişme var mı diyoruz ve yeniden tabii araştırmaya başlıyoruz. O da bize yeniden tabii yeni yeni bilgiler sunuyor. Onun için konferans hazırlamak her zaman iyidir. Yani bilgilerinizi de yenilemenizi sağlar.
Kentleşme modelinin Anadolu'ya has olduğunu gösterdi hocamız. Yani kentleşmenin de ilk defa Anadolu'da başladığını söylemek mümkün olabiliyor artık. O bakımdan bunu Sevil Gülçur hocamız kazılarıyla açığa çıkardı. Yani çok önemli bir bilgiye ulaşmış olduk bu sayede.
Düzenlenen konferans hediye takdimleriyle son buldu.